Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittiğin halde sana intizara kıyamıyorum. Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittiğin halde sana intizara.
Sevgili YouTube alem, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine bugün e, çok güzel bir yerdeyim. Her zaman diyorum ya, e, kendi köyümdeyim, kendi köyümdeyim diye. Ama kendi köyüm değil ama Gönen'e on kilometre mesafede yine bir yörük köyündeyim. Kendim gibi e, bir yörük köyü yine e, buldum. Cambaz köyündeyiz. Gönen'e on kilometre e, mesafede. Benim izleyicim hep der, Şenol ne olacaksa bir kere de anlat, biz bir kere de anlayalım. on dakika boyunca e, nerede ne olacak diye dinlemeyelim diyorlar. Ben de bir solukta anlatacağım. E, Cambaz köyümüz e, Yörük köyü. Gönen ilçe merkezine de on kilometre mesafede asfalt e, yolu var. Kahve ve kıraathane e, birer adet, e, kooperatifidir, e, muhtarlıktır, sosyal tesisidir. Birer adet var. E, yerimiz altı yüz otuz iki metre e, kare. Kavgir bahçeli ev diye geçiyor. Bahçesinde de e, çeşitli birbirinden e, çeşitli meyve e, ağaçları var. Yaklaşık e, tutun da beş yıldan, e, üç yıldan, iki yıldan, on yıla kadar çeşitli e, meyve ağaçları var. Zaten ev sahibimiz de Kadir abimiz de e, yeri e, böyle gelmiş, e, yaz tadilatı temizliğini, yerin e, şeyini yapıyor. Zaten şöyle de kamerama da Veli abi e, açıdan da göster. E, toprağımızda gerçekten çok güzel e, toprağımız var. Yani bu toprakta ben her zaman söylüyorum, bir hayal kuralım, hayal kuralım dediğimizde valla gelin e, domatesinizi, biberinizi, fasulyenizi, yaz mahsul e, ürünlerinizi, patlıcanınızı böyle ekin. Bu gölgenin altında da güzel güzel e, gölgelenin, pikniğini de yapın. Önü de açık. E, diğer çektiğim hani köy evlerine nazaran gerçekten konum olarak da güzel. Böyle köyün yan eteğinde e, kalıyor. Köy ayaklarınızın altına e, kalıyor. Yer sahibimiz Kadir abimiz de burada çalışıyormuştu. Biz de onun yanına e, geldik. Böyle e, çapa makinesi de var.
Vallahi onu bırakmaz ama çapa makinesini. Belki şey yaparız. Bir yolunu bulursak onu indirebiliriz sizin için çapa makinesini. Kadir abi ben e, alayım kamerayı. E, bir solukta anlattık, daha da e, anlatırız. Şöyle e, Kadir Agam da burada. Kadir abim kolay gelsin.
Sağ ol.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi başındaki ne öyle ya?
Ya güneş geçmesin diye. Burada çok sıcak oluyor.
Abi izleyiciler şimdi der biz Balıkesir Gönen'de Cambaz Köyü'nde Yörük evi tanıtıyorsun ama adam Urfalıyız gibi olmuş demesinler.
<laughs> Yok ya, bu Filistin şeyi bu.
He? Öyle mi?
He, puşu diyorlar buna.
Aynen. Ha, puşu diyorlar değil mi abi?
He.
Abi burası senin. Kendi yerini kendin tanıtsana.
Evet. Valla köye elli metrekare işte.
Yani köyün içerisinde, köye elli metrede de kafa karıştırma.
He, köy ya elli metre işte, elli metre mesafesi var köy meydanına. İki tane köy meydanı var zaten burada.
Ha, köy meydanına söylüyor, evet.
İkisine de elli metre.
Evet.
Hem üst yola cephe hem alt yola cephe. Şurada da yol var. Giriş buradan da var.
Evet, üstte de yol var değil mi?
Köy evimiz eski ama idare ediyoruz.
Evet. Yani kullanılabilir.
Kullanılıyor. Biz oturuyoruz.
Evet.
Memnunuz.
Yani elektrik, su.
He.
Ben senin yanına geliyorum. Sen geri kaçma benden.
Hepsi he. Elektriği var, suyu var.
Hepsi bağlı diyorsun. Neler var burada?
Hı.
Böyle baktım ben. E, bu vişne var.
Bu vişne. Vişne var, ceviz var.
Evet.
Kayısı var.
Kayısı var.
Erikler var.
Ee, ıhlamur ağacı ekmişsin herhalde.
Var işte yani.
Ceviz var.
Ihlamurlar var.
Evet.
Asma var.
Evet.
Orada armutlar var.
Evet.
Hurma var. Trabzon hurması.
Burası tapuda ne diye geçiyor abi?
Kargırev ve e, ahır diye geçiyor.
Ahır diye geçiyor. Damı diye geçiyor değil mi?
İkisi de ayrı ayrı işte.
İkisi de ayrı ayrı işlem.
Evet.
Şöyle yavaş yavaş gidelim mi Kadir abi? Gezelim abi seninle e, birlikte.
Evet.
Bak burada ceviz.
Ceviz. Çekler ceviz ektim bunlara.
E, Chetner ceviz değil mi abi?
Evet.
Evet. Kadir abi maşallah çok çalışıyorsun ha.
Evet evet.
Şöyle e, yavaş yavaş.
Dut ağaçlarımız falan var burada bir sürü. Bademler var. Bak bunlar badem.
Hı hı. Evet.
Burada da var bademler.
Evet.
Ya buraya yani.
Tabii burası böyle çapalamadan önce bembeyaz sarı papatya bahçesi gibiydi değil mi?
Evet evet. Evet. Bir ayda oldu.
Tabii Kadir, bir ayda oldu değil mi?
Geçen ay sürmüştüm. Bu ay ot bastı.
Şimdi sanırım Kadir abi de burayı böyle çapaladı. Ee, umuyorum böyle tahmin ettim.
İşte ekeceğiz bunları da.
Domates, biber filan ekecek herhalde.
Evet, çok oluyor burada.
Aynen. Domates, biber ekecek.
Domates, biber.
Evet.
Geçen sene buradan bayağı bir sakız kabağı aldık.
Evet.
Yani bayağı kırk kilo, elli kilo.
Hı hı.
Ufak olmasına rağmen veriyor yani.
Evet. Bu köpek, burada bir köpek de var.
Bu köpeği de hediye edeceğiz. <laughs> Buradan gitmiyor.
<laughs> Eyvallah. Evet, evet, evet. Aynen, aynen, aynen Kadir abi.
Burada ne zaman gitsin?
Ee, yerimiz.
Burada fasulye şey, sırıklarım falan var mesela. Hep ben böyle
He, fasulye ekiyorsun, sırık ekiyorsun değil mi?
tabii canım, bunlar hepsi aşağıda benim tarlalar da var. Dünya kadar ekiyorum ben bunları.
Evet, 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 aynen, aynen. Aynen. Evet.
Dağdan istediğin gibi odun alabiliyorsun.
Evet, burada Kadir abinin evinin e, kurulu var. E, odunları buraya koymuş.
Ev alana odunlar bedava.
De, odunlar kalacak.
Yığdık bunu.
Aynen, aynen. Aynen Kadir abi.
<laughs> Bak giriş kapısı buradan da var. Buraya kadar araba geliyor.
Nereden var abi? Evet.
Ha, bu evet, buradan da evet köyün meydanı zaten burası.
Önüne kadar getiriyor biliyorsun. Evet. Evet.
Ee,
Araba buraya geliyor. Burası üst tarafa da giriyor.
yani hem alttan bizim geldiğimiz noktadan da yeri var.
Hı hı. Evet.
Yani evin her tarafı yol dönüyor.
Evet.
Onu e, izleyicilerimize iletelim.
Bir tane deli zeytinimiz var. yüz elli senelik.
Burada da yüz elli senelik bu e, ne zeytini? Yaban zeytini ama değil mi?
Evet, yaban zeytini.
Yaban zeytini. Eve doğru da gidelim Kadir abi şöyle yavaş yavaş.
Tamam.
Ya maşallah e, badem.
Badem.
Badem güzel oluyor ya.
Evet. Evin altına bak istersen önce.
Ha? Evin altına da mı bakalım?
Hı hı.
Kuruluğu da bakalım. Bak Veli abi, ev sahibi kendi evi tanıtıyor.
Aynen.
Şöyle de e, girdik.
Ardiye gibi yaptım ben buraları ama hayvan falan bakılabiliyor burada.
Evet, R D S'si güzel. Sen arıcılık da mı yapıyorsun abi?
Evet.
Arıcılık da yapıyorsun değil mi?
Öyle.
Evet. Evin altı güzel ya. Serin.
E buralara birazcık beton attım.
Hı hı.
Duvarlara falan yerlere de daha bitmedi. Sağlam yoksa burası çok.
Burada kuş yok değil mi içinde?
He, var var içinde bir tane yavrumuz var.
Aa!
He he.
Hani?
İçinde bir tane şey var, yavru var orada.
Başka bir şey olmasın.
Yok yok yavru var.
Ne bir tane ya?
Annesi geliyor besliyor her gün onu.
Evet evet bir şey olmaz. Anam birkaç tane var ya.
He var var. Küçük küçük.
Oy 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 oy. Bak. Veli abi tutsana eline şunu. Eline al. Şöyle.
Yavrucuk.
Kırlangıç e, kuşu bu izi arkadaşlar. Sen al bunu yerine koy Veli abi. Güzel al. Aytenayla al. Aman aman abi. Sıçtı elim ama.
Bir şey olmaz.
Tamam. Sen onu koy oraya. Ee, yavaş. Aman abi. Tamam.
O düzelir o.
Ee, koydu. Maşallah. Evin numarası da Kadir abi elli dokuz.
Var var evin numarası bak burada. Kapıyı ben çıkarttım. Çapulda gözü burada.
Görüyorlar görüyorlar. El ele yazmışsın elli dokuz numara diye. <laughs> Her yerde var zaten elli dokuz e, şeyi. Gel Kadir abi eve, eve de gidelim.
Şeyin üzerinde de var.
He?
Orası da B diye geçiyor. elli dokuz B diye geçiyor.
Evet aynen.
Üzerinde numarası var.
E, kayıtlı ya, ruhsatı falan hepsi var onda, e, sıkıntı yok. Gel sen geç önce eve.
Niye ki?
Yok sen gir abi önce. Elektrik e, saatimiz hepsi e, bağlı Kadir abinin.
Elektriğimiz burada.
Görüyorsunuz bak köyün eteğinde dedim böyle köy ayaklarınızın altında kalıyor. Gerçekten hani e, güzel. Şöyle girelim Kadir abi.
Evet. Şu manzarayı da göstereyim ben. Bak mesela bakın şuradan e, camdan oturduğunuzda böyle her yeri görebilirsiniz. Tam yörük evi abi burası.
Evet evet.
Bizim gibi yani. Burası da mutfak.
Yok, mutfak değil burası.
Değil mi? Suluk mu?
Evet.
Ya şurada banyo şeyi yok mu?
He, burada yok. Bu köy evlerinde böyle.
Evet.
Burayı kullanıyorlar mutfak diye.
Evet, burada yine e, camımızın birinden bir e, köyün hali. Bu ne?
Kekik bunlar da.
Ama kekiği biraz erken toplamışsın.
Yok böyle kart, karta çıkmadan böyle toplanıyor bunlar.
Ha öyle mi?
Hı. Böyle aroması daha iyi oluyor bunun.
Evet. E, kekik e, toplamış Kadir abimiz. Bu da köy evlerinde biz e, suluk yani.
Evet. Buranın bütün evleri böyle bu şekilde.
Evet, köy evleri.
Mutfakları bu şekilde. Her şeyini burada yapıyorlar. Bütün yıkamasını.
Evet, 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 köy evleri bu şekilde. Tam nostaljik ya.
Hepsi böyle yapmış.
Gerçekten hani o şekilde. Hep bir de şu askılık da çok meşhurdur köylerimizde bizim.
Evet.
Bir de burası böyle alçak olur. Hafiften böyle eğilip geçersin, güzel.
Evet.
Burası Kadir abi. Bak altı da e, ahşaptan.
Burasını şimdi böyle. Ahşap çok sağlamdır bunlar.
Yani gerçekten ev sağlam. Hani e, bak burası da baca.
Evet. Burada ateşini falan yakıyorlarmış.
Evet. Bak sırf e, orijinal.
Tavanları yaptırmadan önce zaten bu oda kapkaraydı böyle.
Hı hı, evet.
Hep burada yapmışlar ateşlerini.
Tabii şimdi e, tavan da sağlam ama Kadir abi ekstra şey, burası eskiden yıpranma olduğu için bir kaplama yaptırmış e, tavana.
Evet.
Bu kazanda ne yapıyorsun sen Kadir abi?
Bunda domates falan yapıyoruz biz. Salça.
Salça.
Hı hı.
Değil mi? Şu camı da açsana, arka taraftan arka bahçe gözüküyor mu komşu? Bakın e, burada da böyle e, yine e, şöyle yapalım.
Burada komşu gözüküyor.
Bakın komşunun e, kuzuları, e, tavukları, civciv yavruları şöyle de e, ben yaklaştırayım. Bunları detayları atacağız ya, yaklaştırdım öyle.
Evet.
E,
Böyle. Burası ardiye odası gibi yaptık burayı.
Ardiye değil. Şimdi sen de biraz için Fransızca sıkılıyorsun. Bu sergen deriz biz buna. Sergen.
Ya eskiden buraya mutfak şeyleri falan koyuyorlarmış.
Ha? Sergen. İşte sergen biz heh.
Yani işte ben böyle yaptım.
Heh, sergen deriz biz ona.
Şimdi ben şuraya mutfak gibi kullanıyorum.
Aynen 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 Kadir abi. Yo vallahi gerçekten ben beğendim, güzel. Bir de serin olur böyle köy evleri derler ya.
Yok, burası gerçekten çok serin.
Gerçekten hani e, yine bu cam bak e, burada yine komşunun.
Bak yanında eve geç.
Hı hı.
Orası da aynıdır bunun gibi.
Evet.
Burayı yapan adam bir yapmış yani. Her evi aynı şekilde yapmış.
Evet, evet.
Mimari açıdan hepsi aynı.
Evet. Güzel ya tam.
Ya ufak bir bakımla burası çok daha güzel olur.
E, evet köy evlerinde bir de şu da meşhurdur böyle duvara e, şey yapmak.
Evet.
Aynen. Gerçekten. Veli abi. Veli gitti dışarı. Dedi Kadir abi ev sahibi kendi tanıtıyor nasıl olsa dedi.
Bir tek tuvaleti yok buranın.
Ben
Şu ayva ağacının dibinde bir tuvalet.
hı hı.
Orası da yıkıldı. Ben de şimdi şuraya şey yaptım.
Evet.
Şuraya yer açtım. Şimdi tuvaleti buraya yapacağız.
Hı hı. Evet.
Camide zaten e, karşıda o da.
Hı?
E...
Cami de yakın zaten de. Ayvanın dibinde tuvalet vardı.
Hı hı.
Yıktım orayı ben.
Aynen, aynen.
Taşlar falan zaten orada duruyor.
Köy evlerinde e, değerli YouTube ailem hep dışarıda olduğu için Kadir abi bunu anlatmak istiyor.
Hı hı. Hep dışarıda. Burayı düzledik biz.
Hı hı.
Buraya tuvalet yapacağız.
Evet. Veli abi beğendin mi yeri nasıl?
Abi yer süper.
Veli abinin de görüşlerini alalım. Biz her zaman e, alıyoruz. Süper değil mi?
Gerçekten yer süper.
Ama sen köylülükten çıkmışsın, şehirli gibi olmuşsun Veli abi ya.
Yok değil.
A- Ama bu ne abi böyle ya?
Akşama yine köyüme gidiyorum. Gönen Suçuklu köyünde duruyorum.
Bu ne abi ya?
O bir şey değil abi, normal.
Abi ne göm?
Gömlek.
Kaç aldın gömleği abi?
Abi patronum aldı, ben almadım.
Kaç para gömlek Veli abi? elli lira mı?
yirmi beş kuruş.
Alırsın yirmi beş kuruşa. Şimdi ee, Veli abiye de böyle e, değinelim dedim. Değinmeden izleyicim tuttu Veli abi zaten. Hep e, Veli abin şöyle, Veli abin böyle. Yer e, güzel. Konum olarak, mevki olarak da güzel. Böyle köyün eteğinde kalıyor. Al Veli abi, biz Kadir abiyle de vedamızı birlikte yapalım. Güneş açısını sen ayarla.
Toprağı ne eksen tutuyor. Bunlar hepsi ben normal cevizden ektim bunları.
Evet. Hı hı.
Hepsi kendi çıktı.
Toprağa ne eksen, evet dediğin gibi.
Ne eksen çıkıyor yani. Toprağı çok iyi.
Şey yapalım. Şimdilik e, anlatacaklarımız bu kadar. altı yüz otuz sekiz, otuz sekiz mi?
altı yüz otuz iki metre.
altı yüz otuz iki e, metrekare Kavgiri Bahçeli ev ve damı olarak e, ruhsatta işli. Gönenimize on kilometre mesafede sıfır beş otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz. Ee, anlat, eksik bir şey kaldı mı Veli abi ekleyeceğimiz?
Yok, kalmadı.
Yok değil mi?
Yok.
Senin eklemek, senin tabii hisseli falan değil, öyle bir sıkıntımız yok.
Müstakil burası. Hisseli falan değil.
Kadir abiden direkt e, satış alabilirsiniz.
Tek tapu. Hı hı.
Şunu da söyleyeyim ya ben. E, seni de arasınlar mı?
Beni aramasınlar.
Aramasınlar mı?
Beni aramasınlar.
Tamam. Kimileri diyor köylülerimiz hani aynen.
Ben ilanı vermiştim. İlanı da kaldırdım artık.
Aynen e, bıktırıyor. Doğru.
Tek yetkili Şenol'dur. Ben başka kimseyle görüşmek istemiyorum zaten.
Aynen. E, çünkü akşam da bir yer paylaşıyorum. Her şunu da yapmayın. Yani her zaman söylüyorum. E, arıyorlar beni. İşte şu fiyat olur mu teklif et. E, bir bakıyorum akşam ben bir yer paylaştım. E, iki saatte yüz yirmi bir kişi aradı aynı yer için. Ve yüz yirmi bir kişiden net söylüyorum size seksen kişi teklif et diyor. Düşünsenize yani ben seksen defa mal sahibini arasam zaten satmaktan vazgeçiyorum. Fiyatı açıklamalar bölümünde yazacağım. Başlığı tıkladığınızda veya açıklamalar bölümünde de e, yazacaksınız, yazacağım. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Sağ olun, var olun. Akşam öyle ya. Ne çok aradılar.